Alişan kardeşim, çok şanslısınız. Öyle şanslısınız ki sizde camiler var, minareler var, ezanlar var, sizde hocalar var, sizde Ayyub el Ensari var, sizde Amr bin As radıyallahu teala anh, sizde Yunus Emre'leri var, Mevlana'ları var. Bizde Pasifik Okyanus'ta hiçbir şey yok. Cami benim oturduğum mahalle Palmerston North, Yeni Zelanda'da. Cami en yakın cami, bir de Yeni Zelanda'nın tek bir cami o zaman Alişan kardeşim 650 kilometre uzaktı.
650
600 kilometre. Ve Müslümanlara koklamak için, o camide olmak için, o saf tutmak için bir de ufacık bir cemaat ve cemaat içinde Endonezyalılar var, Malezyalılar var, Pakistanlılar var, Bangladeşliler, Afrikalılar var. O cemaatte, o mozaik içinde olmak için ben cuma günü mesaiden sonra motosiklet binerdim. Sırt çanta hazır olurdu ve 650 kilometre direkt camiye giderdim. Ve cuma akşam ben camide kıyam ederdim. Ve cumartesi, pazar, pazartesi sabah, sabah namaz kıldıktan sonra o motosiklet binip 650 kilometre direkt mesaiye gelirdim.
Allah razı olsun senden.
Evet. Hac için izin almak istedim Alişan kardeşim. Benim müdür dedi ki, Abdullah Rabbani dedi ki, biz dedi ki size 6 haftadaki izin veremeyiz. Ve ondan sonra dedi ki ancak 2 hafta izin verebilirsiniz. Ben ilk kez bir Müslüman yok, cami yok, minare yok. Ve ben bu susuzlukla ben yolda koşuyorum. Diyorum ki Ya Rabbul Alemin, ben hacca gitmek istiyorum. Bana kabul.
Yeni Zelanda'dan mı gidiyorsun?
Yeni Zelanda'dan.
Yeni Zelanda'dan.
Ve ondan sonra ben ertesi gün gittim, Sayın Müdürüm dedi ki ben bu hacca gideceğim. Ben işten istifa edeceğim. Hayır olmaz, mümkün değil. Staj olarak sen bu bizimle 15 sene çalışıyorsun. Çok emeğin var. Dedi ki böyle bırakıp gidemezsin. Dedi ki gidiyorum. Ben gidiyorum. O diyor ki sen peki sen bir din değiştirdin. Müslüman oldum. Peki bu cesaret ne? Her şey bırakıp bir yere gitmek istiyorsun. Tabii 2 hafta için gidiyor. Hayır. Dedi ki ilk kez de Müslüman toplumda olacak. Buradaki ibadet tam yerine getirmek için dedi ki çok dedi ki arzuluyorum. Neyse dedim ki Sayın Müdürüm ben gideceğim. Dedim ki ben Kur'an-ı Kerim'de bir ayet buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inne avliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yazunun. Bir insan gönülden, yürekten Allah'a teslim oluyorsa Alişan, o insan için hiç korku yok, hiç tereddüt yok. Hiçbir adım o insan mahzun olmayacak. Allah bu kadar güzel bir ayet. Benim ki Sayın Müdürüm, Yüce Allah bana bir sigortalı bir ayet verdi. Şimdi de ki her şey bırakıyorum. Evime bırakıyorum, işime de bırakıyorum, göçümü de bırakıyorum, motosiklet de bırakıyorum, arabam da bırakıyorum, yat da bırakıyorum, her şey bırakıyorum ve ben gidiyorum. Çok şükür.
Abdullah
97'de o vazife hacı çok şükür tamamladım.
Abdullah abi helal olsun. Diyor ki siz çok şanslısınız. Aslında evet biz çok şanslıyız. Müslüman olarak doğduğumuz için elhamdülillah kendimizi çok şanslı hissediyoruz ama sen bizden çok çok daha fazla şanslısın.
Müslüman bir ülkede,
Estağfurullah.
Çünkü sen arayıp buldun.
Evet.
Estağfurullah.
Tabii.
Ama burada Müslüman olarak doğup ne arama, ne sorma, ne de bulamayanlar var. Yani ben kendimi de onun içine katarak söylüyorum.
Evet, maalesef.
Estağfurullah.
Bizden çok çok daha fazla şanslısın bence.
Estağfurullah.
Siz dedi çok şanslısınız dedi. Burada dedi ezan sesi var. Burada camiler size çok yakın ve en başta Müslüman olarak doğduğunuz için çok şanslısınız dedi. Yeni Zelanda'da en yakın cami 650 kilometre ileride ve cuma namazını kılmak için bir gün önceden yola çıkıp hatta işini bırakıp bir de hacca gitmiş.
Aynen.
O yüzden bir lütfen alkışlayalım Abdullah abi.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Biliyorsun biz Pasifik Okyanus bayağı uzak.
Çok uzak.
Evet, <clears throat> dünyadan uzakız. Hele de İslam alemlerden, İslam, Müslüman arkadaşlardan çok uzağız. Ama küçükken böyle bir hissim vardı. Bütün inançlar konusunda bir araştırma yaptım. Derin bir araştırma Alişan kardeşim. Bu çok zaman alıyor. Hem de dünyanın zevkten uzak oluyorsun, konsantre oluyorsun. Çünkü hak yolu bulmak istiyorsunuz. Ben dünya dolaştım Alişan sadece kendimi, kişiliğimi ispatlamak için. Ben kimim, neyim?
Tek başına mı gittin Abdullah abi?
Tek başına. Hep tek başına. Ama tek başına olmuyor. Yüce Allah'ım her adımda sizinle beraber oluyor.
Peki evli misin Abdullah abi?
Ben <clears throat> o zaman Yeni Zelanda'da evliydim. Ben Müslüman olduktan sonra Alişan kardeşim, benim güzel eşim, onun hakkında hiçbir şey kötü söylemeyeceğim. Ben din İslam araştırırken o da benimle beraber araştırıyordu. Müslüman oldum çok şükür. Namaz kılıyordu ara. Her şey bal dok yala tertemiz her şey yapardı benim soğur. Ama sadece bir eksik kelime şehadet getiremedi. Evet.
Aa, O yani sen Müslüman oldun, o olmadı.
Olmadı.
O yüzden ayrılmak zorunda mı kaldınız?
Olmadı. Olmadı. Aynı. Ve ondan sonra biz çok barışçıl bir şekilde ayrılmaya karar verdik.
Çocuk var mıydı?
Tabii bir oğlum vardı.
Şimdi o Yeni Zelanda'da mı?
O şimdi Avustralya'da ve onun hikayesi de bambaşka Alişan kardeşim.
Peki görüşüyor musun onunla? Mutlaka görüşüyorsun.
Görüşüyorum. Alişan ben oğlumu Müslüman olduktan sonra cami götürmek istiyorum. Benim o eşim o izin vermedi. O bana dedi ki siz nasıl dedi ki büyüdünüz, siz kendi kafasındaki bir yol seçtin. Dedi ki senin evlad da aynı şekilde büyüyecek. O dedi ki kendi halinde dedi ki bir yol seçecek.
Ha, o kendi yolunu kendi seçti.
Neyse. Ama o çok zordu çünkü ben bir cami falan gittiği zaman, ben namaz kıldığı zaman, ben özellikle ben dedim ki ben 650 kilometre uzak bir camiye gidiyordum. Ta bizim mahallede cami yaptırana kadar ben o kadar diyordum. Benim oğlum kapıda ağlardı. Çünkü benimle gelmek istedi. Annesi izin vermiyordu.
Kaç yaşında şimdi Abdullah abi?
Oğlum 35 yaşında.
35.
Ve oğlum için Alişan kardeşim ben hacca gidiyoruz biz. Kabe gördüğü zaman ilk dua nedir? Değil mi? O duayı dile getiriyorsun.
Oğlun şimdi o.
Aynı oğlum için dua ettim. Ya Rabbul Alemin benim sülale ve benim zürriyetinden bir evlat dünya geldi. Ya Rabbul Alemin bu hidayetten sonra sizden hiçbir şey istemiyorum. Benim evlat bu toprakta imansız bırakma.
Ve benim oğlum 18 yaşındayken, Alişan, ben Türkiye'de evlendim, Türkiye'de yerleştim. Benim oğlum benim yanımda geldi ve Ankara'da benim oğlum, evet, benim karşıma oturdu. Babam, ben sizin gibi hayat yaşamak istiyorum. Seni çok özledim dedi.
Dedi.
Ve ondan sonra Allah razı olsun. Ben Alişan kardeşim, ben çok güzel bir hanımla evliyim. Benim rahmetli kayınvalide Allah mekanı cennet etsin. Bu Anadolu topraktan çok güzel bir evlat yetiştirdi.
Allah rahmet.
Ve o hanım benim eşim. Benim eşim, benim evladım çok şefkat ve merhamet. Şimdi buradan belki eşim izliyor. Eşime selamlamak istiyorum.
Ay ne güzel.
Selam gönderiyorum.
Ne güzel.
Ve <clears throat> eşim benim evladım büyük bir şefkat merhamet gösterdi. Ve bu <coughs> benim evlat bizim evimizde kalmaya şehadet getirerek Müslüman oldu.
Oh ne güzel.
Evet. Ve benim o Kabe'de 97'de benim o zaman 8 yaşındaydı.
Allah'a şükür.
O dua Yüce Allah'ım kabul etti.
Ettiğin dua
Allah büyük değil mi?
ya harikasın ya.
Büyük işte. Ya, ya, ya işte.
Harikasın ya. Şimdi burada mı oğlun?
Oğlum şimdi Avustralya'da Alişan.
Peki orada Müslüman olarak devam ediyor.
Tabii. Ve ondan sonra dünya tatlısı diye oğlum gibi bir gelin buldum. Bütün dünya böyle insana böyle anlatıyorum. Her şey Allah'tan hayırlı istedim. Ve gerçekten dua büyük.
Şimdi Balıkesir'de yaşıyorsun değil mi?
Balıkesir'de yaşıyorum, evet.
Balıkesir'in bir köyünde galiba.
Aynı, evet.
Yeni Zelanda'ya hiç gittin mi bir daha abi Müslüman olduktan sonra?
Gidiyorum, evet. Ama gönül hep
Oradaki arkadaşların senin nasıl? O çocukluk arkadaşların veya işte iş arkadaşların falan nasıl karşılıyorlar?
aynı. Zaten küçük Alişan kardeşim, şimdi geri bakıyorum, Allah'tan başka arkadaş yok muydu ki? Evet, onlar sahte arkadaşmış. Evet, onlar sigara içerken, haydi Rokşan, isim Rokşan'dı, haydi Rokşan sen de dene. Ben onlardan kaçtım. Onlar içki denerken, gençken ben onlardan kaçtım. Sen nasıl arkadaş olacaksın?
Helal olsun sana.
Arkadaş kim ver? Yüce Allah Subhanahu Teala.
Burada çocuğun var mı?
Burada yok. Biz evlendik Allah'a şükür. Ben böyle niyetle evlendim. Çok güzel, sağlam bir, boylu pozlu bir Anadolu hanımla evlendim. Çok dua ettim. Ben Türkiye Cumhuriyet borçluyum, size borçluyum. Sizin aranızda yaşamaktan gurur duyuyorum. Ve benim kalbim bu toprakta diyor. Belki bir gün bu toprakta can vereceğim. Can kardeşim, evet.
Allah korusun. Allah uzun ömürler versin.
Ve bu toprakta her adım çok saygıyla ve sevgiyle yatıyorum. Bu toprakta bu şehitlerin sırtına ben abdestsiz dolaşamıyorum. Onlar sırtına ben fitne fesat çıkaramam. Ben trafikte sabır edeceğim. Birisi şeytan oluyorsa ben Rahman olacağım. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kanun kuralı, Allah kanun kuralı iyi bir kul olarak yaşamaya çalışıyorum. Allah şükür 18 sene böyle yaşadım. Yani ben bunu düşünüyorum. Ben belki büyük ihtimalle bu toprakta can vereceğim. Alişan kardeşim ve millet gelecek diyecek ki bizim aramızda bir yabancı yaşıyordu.
Allah korusun abi. Allah.
En az diyecek ki ya Abdullah Rabbani iyi bir insandı. O saygı sevgiyle yaşıyordu. O benim için kurtuluş için yeter.
Bugün